Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bugünkü videomuzun konusu: dizdeki yırtık iyileşebilir mi? Yoksa ben ameliyat olmak zorunda mıyım? Sorularının yanıtlarını verecek. Özellikle dizimde yırtık var, ne yapmalıyım? Dizimdeki yırtık çok ileri düzeydeymiş. Dizimdeki yırtık hiç geçmiyor, ne yapabilirim gibi YouTube'da çok fazla yorum alıyorum. Ve bu yorumların sonucunda aslında gördüğüm önemli bir detay var. Dizdeki yırtık ne demek? Yani dizin hangi bölgesinde yırtık var? Hangi bölgesindeki yırtıklar iyileşebiliyor? Ama hangi yırtıklar iyileşme güçlüğü çekiyor? Hatta ameliyat dışında çözüm bulamıyor gibi soruları bilmediğimizi varsayarak özellikle bugünkü videomda yanıtlamak istiyorum. Çünkü bazılarınız bilgi eksikliği yüzünden kolayca iyileşecek problemlerde dahi yanlış uygulamalarla iyileşme sürecini geciktirebiliyor, hatta durdurup engelleyebiliyor. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Öncelikle gelin genel olarak dizde nereler yırtılabiliyor ve bu yırtıklar nasıl bir iyileşme düzenine sahip bilgi vererek videomuza devam edelim. Öncelikle size kısaca diz ekleminin görüntüsünü burada bırakmak istedim. Eğer doktora gittiğinizde doktor size dizinizde yırtık olduğunu söylüyorsa bu yırtık çok sık bir şekilde dizin altında burada bulunan kıkırdak dokuda olabilir. Ve bu kıkırdak dokudaki küçük yırtıklar dizinizde şişme, o bölgede ağrı, özellikle merdiven inip çıkarken ağrı sinyalleri size veriyor olabilir ve bu şikayetlerle hekime gitmiş olabilirsiniz. Çok sık görülen kıkırdak hasarı, kıkırdak dejenerasyonu, kıkırdakta yırtıklar, kireçlenme gibi tanımlamalar bu bölgede gösterdiğim özellikle bu diz kapağı kemiğin arkasındaki kıkırdak dokuda meydana geliyor. Dolayısıyla eğer size doktor tanı olarak kıkırdak erimesi, kıkırdak hasarı, sıvı kaybı ya da kıkırdakta yırtıklar var dediyse bu bölgedeki yırtıkları düşüneceğiz. Parça parça gitmek gerekirse bu bölgedeki yırtıklar doğru kuvvetlendirme, doktorunuzun verdiği ilaçları kullanmayla birlikte eğer kıkırdak doku tamamen kaybolmadıysa iyileşmeye meyilli haldedir. Ancak kıkırdak doku tamamen yatıp istirahat etmeyi sevmez. Yani dizinizde ağrı varken uzun süreli yatış pozisyonları o bölgeyi daha da kuvvetlendireceği için burada gösterdiğim bacak ve kalça kaslarından destek alan kıkırdak bölgesi diz eklemi. O destek de kasların kaybıyla ortadan kalkacağı için maalesef iyileşmekte güçlük çeker, hatta iyileşmesi durabilir. Dolayısıyla erken dönemde yakalanmış bir kıkırdak hasarınız, sıvı kaybınız varsa burada gösterdiğim egzersiz linklerinden de faydalanarak o bölgeleri biraz kuvvetlendirip ağrılarınızı azaltıp kıkırdak erimesinin ya da sıvı azalmasının ilerlemesini durdurabilirsiniz. Ama bunun dışında Dizinizde yırtık varsa en sık karşılaşılan ikinci yırtık türü de dizde menisküs yırtıkları oluyor. Menisküs yırtıklarında durum birazcık farklılaşıyor. Çünkü yırtığın bazı şekilleri var. Burada gördüğünüz gibi bazı yırtık türleri menisküse çok da zarar vermeyen ve kolay iyileşebilen türde. Ama burada gösterdiğim gibi bazı türler özellikle kemikten ayrılmaya doğru gittiği için bazı durumlarda operasyon olmadan, yani ameliyata gitmeden iyileşmesi çok güç. Dolayısıyla doktorunuz size dizinizde yırtık olduğunu söylediyse, bu yırtık menisküs kaynaklıysa yırtığın türü tedavi olup olamayacağını size söyleyecektir. Hekimle görüşmeniz sırasında hekiminiz bu yırtığın ameliyatsız iyileşmeyeceğini söylüyorsa maalesef özellikle burada gösterdiğim yırtık türlerinde bu geçerli olabilir. Ama onun dışında çok ciddi bir menisküs yırtığınız yoksa, erken dönemde menisküsler az önce olduğu gibi kıkırdaktan farklı olarak istirahat gerektirebilir. Yani menisküs yırtığınız varsa, çok ilerlememişse, çok büyük bir yırtık dahi değilse erken dönemde yük vermeden doktorunuzun önerdiği ilaçlarla ilerlemeniz yırtığın iyileşmesi için çok çok önemli bir yere sahip olabilir. Ama onun dışında artık ağrı, şişlik ya da hassasiyet hissetmiyorsanız yine aynı mantıkla tutunan kasların kuvvetlendirilmesi gerekir. Kuvvetlendirilmezse menisküsler yastık görevi gördüğü için kaslardan destek bulamadıklarında daha fazla baskı altında kalırlar, dolaşımlarında iyice problem olur ve menisküs kendini iyileştirmekte güçlük çeker. Dolayısıyla sizden ricam, eğer menisküs yırtığınızın hassasiyeti, ağrısı azaldıysa yavaş yavaş egzersizlere başlamak zorundasınız. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Ve üçüncü sırada yine sık görülen yırtıkların başında bağ yırtıklarından ön çaprazlar ya da yan bağlar geliyor. Burada özellikle zaten çok detaylı bilgi vermeme gerek yok. Çünkü yan bağlarda ya da ön çapraz bağınızda, arka çapraz bağınızda yırtık varsa mutlaka hekim size detaylı bir açıklama yapıp ameliyata mı gidecek yoksa fizik tedavi desteği alarak iyileştirilebilecek mi sorularının size mutlaka yanıtlarını verir. Ama böyle durumlarla karşılaştıysanız da doktorunuz fizyoterapiste gönderdi, siz de nasılsa kendi kendine iyileşir diye düşündüyseniz maalesef her zaman bu yan bağlar ve ön çapraz bağ iyi bir şekilde iyileşme kapasitesine sahip olamıyor. Bu açıdan mutlaka birebir terapi almanız gerekiyor. Dolayısıyla internette gördüğünüz ön çapraz bağ programları ya da yan bağların programları her zaman güvenilir sonuçlar vermeyebilir. Varsa kısmi bir yırtık, bunu daha da büyütebilirsiniz. Bu konuda özellikle de uyarmak istiyorum. Dolayısıyla genel bir özet geçecek olursak, Diz yaralanmalarında dizimde yırtık var sorusunun umarım artık yanıtını verebilir haldesinizdir. Çünkü dizinizdeki yırtığın nereden kaynaklı olduğunu bilirsek o zaman çözüme çok daha kolay bir şekilde ilerleriz. Bu çözüm bazen fizik tedavi, ilaç kullanımı ya da enjeksiyon uygulamaları ya da ameliyatla tedavi edilen yöntemler olarak ayrılabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Eğer sizin de dizinizde yırtık var, doktora gittiniz, tam iletişim kuramadınız, bilgi eksikliğiniz vardı, dizinizdeki yırtık neredeymiş, nasıl iyileşiyormuş sorularınızın yanıtlarını vermiş oldum. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz olursa da YouTube yorumlar kısmından aşağıdan bana bırakabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.